Evet değerli öğrencilerimiz, hepinize merhabalar diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf öğrencilerimiz ile 8. kazanım kavrama testini çözeceğiz. Testimizin başlığı ısı ve sıcaklık. Bu testimizde 11 tane soru var. Isı ve sıcaklık ile ilgili. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlamak istiyorum değerli öğrencilerimiz. Evet, birinci sorumuzda ısı ve sıcaklığa ait bazı özellikler şöyle verilmiştir diyor. Buna göre verilen özelliklerin gruplandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bize 4 tane ifade verilmiş. Bu 4 tane ifadenin hangisinin ısıyla alakalı olduğunu, hangisinin sıcaklıkla alakalı olduğunu arkadaşlar söylüyor. Hemen bakalım. Birinci yargımız ne diyor? Bir enerji türüdür. Arkadaşlar biliyorsunuz ısı bir enerji türüdür. Ama sıcaklık ise bir enerji türü olmayıp sıcaklık bir ölçümdür hatırlarsanız. O zaman birinci yargı ısıyla alakalı bir kavram. İki, birimi kaloridir. Birimi kalori olan arkadaşlar yine ısı biliyorsunuz. Üçüncü kavram termometre ile ölçülür. Termometre arkadaşlar biliyorsunuz sıcaklığı ölçen bir önemli bir maddedir, önemli bir araçtır. Yani termometre ile sıcaklık ölçülür arkadaşlar. Dördüncü yargımızda ise bir maddeden diğerine aktarılır. Biliyorsunuz enerjiler bir maddeden başka bir maddeye aktarılır. Ama sıcaklık bir maddeden başka bir maddeye biliyorsunuz aktarılmaz. Yani aktarılanın bir enerji çeşidi olması lazım. Dolayısıyla bu mantıkla birinci, ikinci ve dördüncü yargıların ısı olduğu, üçüncü maddenin yani termometre ile ölçülür ifadesinin sıcaklık olduğu arkadaşlar. Bakın burada Denizli'nin D şıkkında verilmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Evet, vakit kaybetmeden ikinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuzda, evet sorumuzu şöyle gösterdim, size yansıttım. İkinci soruda aşağıdaki kapların içerisinde eşit miktarda diyor. Bakın eşit miktarda ve aynı sıcaklıkta sular vardır diyor. Eşit miktarda olduğunu arkadaşlar 50'şer mililitre olduğundan anlıyoruz. Bakın 50 mililitre burada, 50 mililitre burada ve aynı sıcaklıkta diyor. Bakın 30 dereceye 30 derece. Kaplar bulunduğu ortamda ısıca yalıtılmıştır. Kapların bulunduğu ortamda ısıca yalıtılmış olması, yani dışarıya ısı girişi ve dışarıdan içeriden dışarıya ısı çıkışının engellendiğini anlatmaya çalışıyor. Bu kaplardan birincisine özdeş buz parçalarından bir tane, bakın buzdan bir tanesi atılacak. İkincisine ise arkadaşlar özdeş buzlardan iki tanesi atılmış olacak. Buna göre kaplardaki suların son sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bir tane buz atılmasıyla iki tane buz atılması çok farklı kavramlar. Çünkü iki tane buz atılınca buz Sudan daha fazla ısı enerjisi alacağı için suyun sıcaklığını daha da fazla azaltacaktır. Öyleyse arkadaşlar birinci kaba bir tane buz atılması, ikinci kaba iki tane buz atılmasında bir sonuç çıkacak. Yani birinci kaptaki 50 mililitrelik suyun sıcaklığı ikinci kaptaki 50 mililitre suyun sıcaklığından daha fazla olacak arkadaşlar. Bakalım hangisi olabilir diyor. Birinci kap 28 derece, ikinci kap 26 derece. Yani birinci kap ikinci kaptan daha yüksek bir sıcaklıkta olabilir arkadaşlar cevabımız. B şıkkı birinci kaptaki suyun sıcaklığı 25, ikinci kaptaki suyun sıcaklığı 27. Bakın olamaz arkadaşlar bu. Yani burada bir tane buzun atılmasıyla suyun sıcaklığı 25 derece olabilir diyor. İki tane buz atılınca 27 derece olabilir diyor. Bu mümkün değildir. C şıkkında birinci kap 23, ikinci kap 25. Bu da mümkün değildir. D şıkkında birinci kap 20, ikinci kap 24. Arkadaşlar bu da mümkün değildir. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı Adana'nın A'sıdır. Evet, üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, verilen örneklerin hangilerinde ısı ve sıcaklık kavramları doğru kullanılmıştır diyor. Yani ısı ve sıcaklıkla alakalı ifadelerin doğru kullanılıp kullanılmadığını merak ediyor soruda. Hemen bakalım birinci yargıda buz erirken etrafından ısı alır diyor. Evet, bir maddenin eriyebilmesi için burada örnek olarak buzu vermiş. Dışarıdan ısı enerjisi alması gerekir. Dolayısıyla birinci yargımız doğru bir ifade. 2. Ayşe'nin vücut ısısı 39 dereceye yükseldi diyor. Bakın arkadaşlar burada ısı ile dereceyi aynı kelimede, aynı cümlede kullanmış daha doğrusu. Derece arkadaşlar ısının birimi midir? Hayır. Derece neyin birimidir? Biliyorsunuz sıcaklığın birimidir. Dolayısıyla ikinci ifademiz yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Üçüncü ifade kış aylarında hava sıcaklığı eksi 20 dereceye kadar düşer. Evet doğru. Çünkü sıcaklığın birimi derecedir arkadaşlar. Burada kış aylarında havanın soğuduğunu ve sıcaklığın eksi 20'ye kadar düştüğünden bahsetmiş. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı buradan da gördüğünüz gibi Ceyhan'ın C'sidir arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuz dördüncü sorumuz. Evet, dördüncü sorumuzu ekranda görüyorsunuz şu anda. Aşağıda ısıca yalıtılmış bir ortamda özdeş iki cisim arasında, yani cisimler aynı özelliğe sahipmiş. Özdeş iki cisim arasındaki ısı alışverişi gösterilmiştir. Bakın arkadaşlar ilk cismimizin sıcaklığı 75 derece, ikinci cismimizin sıcaklığı 35 derece ve şurada dikkat edin arkadaşlar ok işaretleri 75'ten 35 dereceye doğru gidiyor. Doğru. Çünkü ne biliyorduk arkadaşlar? Isı bir enerjidir, alınıp verilir. Ama sıcaklık bir enerji olmadığı için asla alınma ve verilme işi kesinlikle gerçekleşmezdi. Ve ne diyorduk? Isı alışverişi sıcaklığı fazla olan maddeden sıcaklığı az olan maddeye doğru transfer edilir. Ve bu transfer arkadaşlar cisimlerin son sıcaklıkları eşit olana kadar devam ederdi. Evet, bu olay ile ilgili öğrenciler şu yorumlarda bulunuyorlar. Buna göre hangi öğrencilerin vermiş olduğu bilgiler doğrudur diyor. Birinci yargıyı okuyorum. Isı enerjisi sıcaklığı yüksek olan maddeden düşük olan maddeye doğru aktarılır. Evet, biraz önce yorum yaparken de bunu söylemiştim size. Isı enerjisi arkadaşlar sıcaklığı büyük olan maddeden sıcaklığı küçük olan maddeye doğru aktarılan bir enerjidir. Ta ki sıcaklıklar eşit olana kadar ısı alışverişi devam ederdi. İkinci yargı, bir süre sonra iki cismin sıcaklıkları eşitlenir. Evet, bir süre sonra sıcaklıklar eşitlenir ve o zaman ısı alışverişi biter zaten. Üçüncü yargı, cisimlerin sıcaklıkları eşitlendikten sonra ısı alışverişi durur diyor. Evet, o da doğru bir ifade. Yaptığımız yorumlar yargılarda geçiyor zaten. Dolayısıyla dördüncü sorumuzun cevabı arkadaşlar Denizli'nin D'si olacaktır. Evet, beşinci soruya geldik. Beşinci sorumuzun görüntüsünü de şu anda görüyorsunuz zaten. Beşinci sorumuzda arkadaşlar sıcaklıkları farklı. Bakın X cisminin sıcaklığı 50 derece, Y cisminin sıcaklığı 30 derece. Sıcaklıkları farklı özdeş X ve Y bilyeleri. Yani özdeş demek aynı özelliğe sahip X ve Y bilyeleri. Şekildeki gibi birbirlerine temas ettirilerek bir süre bekleniliyor diyor. X'in sıcaklığı 50 derece, Y'nin sıcaklığı arkadaşlar 30 derece. Bunlar arasında bir ısı alışverişi zaten olacaktır. Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayalım. Isı alışverişi olabilmesi için bazı şartlar vardı. Bu şartlardan bir tanesi arkadaşlar cisimler birbirlerine dokunması, yani temas etmesi gerekecek. Ve ikinci bir şart ise cisimlerin temas etmesi yetmeyecek. İkinci bir şart ise sıcaklıkları farklı santigrat derece cinsinden olacak. Yani sıcaklıkları farklı olacak. Bakın burada bir ısı alışverişi gerçekleşir mi? Evet, gerçekleşir. Çünkü X ve Y birbirine dokunmuş arkadaşlar. Ve X'in sıcaklığı ile Y'nin sıcaklığı farklı derecelerde. Evet. Pardon arkadaşlar. Bu olay ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. A şıkkında Y ısı alır diyor. Evet, bence doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü Y'nin sıcaklığı düşük olduğu için Y ısı alacak. X'in sıcaklığı büyük olduğu için X ısıyı verecek arkadaşlar. Bunu da böyle unutmayın. İsterseniz şuraya yazayım sizin için. Arkadaşlar ısı Isı veren madde burada kim olacak arkadaşlar? X olacak. Çünkü X'in sıcaklığı fazla. Peki ısı alan madde burada kim olacak? Isı alan madde ise sıcaklığı düşük olan madde olan arkadaşlar Y maddesi olacak. Dolayısıyla Y ısı alır ifadesi doğru bir ifade. B şıkkı ısının akış yönü X'ten Y'ye doğrudur. Evet, X'ten Y'ye doğrudur. Neden? Çünkü X'in sıcaklığı arkadaşlar Y'nin sıcaklığından biliyorsunuz büyüktü. X'in sıcaklığı Y'nin sıcaklığından büyük olduğu için ısı alışverişi X'ten başlayıp Y'ye doğru gidecek arkadaşlar. Doğru bir ifade. C şıkkı X önce ısı verir sonra ısı alır. Evet, bu ifade yanlış arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı X kesinlikle önce ısı verip sonra ısı alma olayında bulunmaz. Yani X burada sadece ısı vermeyle ilgili bir görev yapar. D şıkkı X ve Y'nin son sıcaklıkları eşit olur. Çünkü ısı alışveriş tamamlanınca son sıcaklık eşit olacaktı arkadaşlar. Cevabımız 5. sorunun cevabı Ceyhan'dır. Evet, 6. soruya geldik. 6. soruda özdeş kaplarda bulunan K ve L sıvıları 5 dakika ısıtılmış ve sıvıların sıcaklık zaman tabloları şekildeki gibi çizilmiştir diyor arkadaşlar. Burada bir tablo verilmiş. Tablodaki bilgilere çok ama çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bakın burada 0'dan 5. dakikaya kadar K sıvısı ve L sıvısının sıcaklık değişimleri bir tabloda verilmiş. Tablodaki verilere göre, bakın burayı çok dikkat edeceksiniz. Tabloda bize verilen verilere dikkat ettiğinizde demek istiyor. Tablodaki verilere göre, tabloda verilen bilgilere göre anlamında kaplarda bulunan sıvılarla ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir diyor arkadaşlar. Şimdi birinci yargıyı okuyorum. Isıtıcılar özdeş değildir. Şimdi arkadaşlar süre aynı mı? Evet, süre aynı. Neden? 5 dakika boyunca ısıtılıyor. Bakın dikkat edin. 5 dakika boyunca ısıtılıyor. Peki K sıvısı arkadaşlar sıcaklığını 5'ten 1 dakika sonra, bakın 1 dakika sonra K sıvısı sıcaklığını 5'ten 7'ye çıkarıyor. Ama L sıvısı sıcaklığını arkadaşlar 5'ten 6'ya çıkartıyor. Yine K sıvısı sıcaklığını mesela 1'den 2'ye, 1'den 2'ye, 1 ve 2. dakikalar arasında, yani 1 dakika içinde sıcaklığını K sıvısı 7'den 10'a çıkartmıştır. Ama L sıvısı sıcaklığını 6'dan 7'ye çıkartmışsa o zaman ısıtıcılar özdeş değildir ifadesine ulaşılabilir arkadaşlar. Yani biz hani doğalgazın atıyorum birinci ayarı var, ikinci ayarı var, üçüncü ayarı var ve dördüncü ayarı var. Yani biz çaydanlıktaki suyun bir tanesini birinci ayarda ısıtsak, bir tanesinde doğalgazın üçüncü ayarında ısıtsak aynı zaman diliminde aynı sıcaklık artışları gerçekleşmeyecek. Başlangıç sıcaklıkları da eşit zaten. Arkadaşlar buna da dikkat edin. Bakın başlangıç sıcaklıkları arkadaşlar 5'er derece.
Şimdi 5'er derecelik sıcaklıkla başlıyor. Bir dakika sonra arkadaşlar bakın K maddesi sıcaklığını 5'ten 7'ye çıkartıyor. Ama L maddesi yine 5. dereceden başlamış, sıcaklığını 5'ten 6'ya çıkartıyor. Dolayısıyla buradaki sıcaklık artışlarının farklı olma sebebi nedir arkadaşlar? İşte ısıtıcıların özdeş olmamasıdır. Evet, buna ulaşılabilir. İkinci yargıya geldik arkadaşlar. Sıvıların ilk sıcaklıkları farklıdır. Yanlış. Neden yanlış? Arkadaşlar sıvıların ilk sıcaklık değerlerine bakarsanız her ikisinde de arkadaşlar ilk sıcaklığın, onları da sizin için yuvarlak içine alayım ya da fosforlu kalemle çizeyim. Her ikisinde de ilk sıcaklığın bakın arkadaşlar 5'er derece olduğunu ve eşit olduğunu görürsünüz. Ama burada ne diyordu? Sıvıların ilk sıcaklıkları farklıdır diyordu. Yanlıştır. Bakın 5'er derece aynı olmuştur. Üçüncü yargı, kaplardaki sıvıların miktarları farklıdır diyor. Buna ulaşılabilir. Evet arkadaşlar, miktarlar da farklı olabilir. Yani bakın aynı zaman diliminde tekrar örnek veriyorum. Mesela sıfırdan birinci dakikaya geçişte eğer K sıvısının sıcaklığı 5'ten 7'ye çıkıyor, L sıvısının sıcaklığı 5'ten 6'ya çıkıyorsa ve bu sıcaklıklarının değişimi farklıysa burada miktarları da farklı olabilir. Yani çaydanlığa koyduğunuz iki tane özdeş çaydanlığa koyduğunuz suların miktarları farklıdır. Birisi ağzına kadar doludur. Birisi yarısına kadar dolu olabilir. Bunlar ihtimal zaten ulaşılabilir diyor bakın arkadaşlar. Dolayısıyla 6. sorumuzun cevabı 1 ve 3 olacak. Evet, 1 ve 3 Bursa seçeneğinde bizi beklemekte. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır arkadaşlar. Evet, 7. soruya geldik arkadaşlar. 7. soruda içlerinde eşit miktarda ve aynı sıcaklıkta su bulunan diyor. Bakın içerisinde, kapların içerisinde bulunan sular arkadaşlar eşit miktardaymış, yani eşit kütledeymiş. Ve arkadaşlar burada aynı sıcaklıkta sular varmış. Mesela atıyorum 10 dereceye 10 derecelik sular varmış. Bulunan kaplar özdeş mumlarla ısıtılıyor. Ama dikkat edin bakın K kabındaki suyu ısıtan mum sayısı bir tane, L kabındaki suyu ısıtan mum sayısı ise arkadaşlar iki tane. Kaplardaki suların son sıcaklıklarının eşit olabilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır diyor arkadaşlar. Bakalım A şıkkında K ve L kapları eşit süre ısıtılmalıdır. Bence yanlış arkadaşlar. Çünkü buralarda eşit miktarda su var. Ama K kabındaki suyu bir tane mum ısıtıyor. L kabındaki mumu ise, L kabındaki suyu ise iki tane mum eşit süre ısıtıyorsa arkadaşlar, o zaman bu kaplardaki suların son sıcaklıkları eşit olabilir mi? Bence olamaz arkadaşlar. Miktarları aynıysa iki tane mumun ısıttığı L kabındaki suyun son sıcaklığı daha fazla olmuştur zaten. B şıkkı L kabı K kabından iki kat daha uzun süre ısıtılmalıdır diyor.
Şimdi arkadaşlar K ve L kabındaki suların miktarları aynı. K kabındaki suyu bir tane mum, L kabındaki suyu ise iki tane mum ısıtacak. Bir de L kabındaki sıvı K kabından iki kat fazla ısıtılacaksa son sıcaklıkları aynı olabilir mi? Olamaz. Zaten L kabındaki suyu iki tane mum ısıtıyor. K kabındaki suyu ise arkadaşlar bir tane mum ısıtıyor. Dolayısıyla zaten burada bir ısıtıcının gücü L'de daha fazla. Eğer biz bir de L'ye zamanı daha fazla verirsek son sıcaklıkları aynı olamayacaktır arkadaşlar. C şıkkı K kabı L kabından iki kat daha uzun süre ısıtılmalıdır. İşte arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı bence Ceyhan'ın C'sidir. Neden? Arkadaşlar bakın yeniden izah edeyim. K kabındaki suyu bir tane mum ısıtıyormuş. Isıtıcı bir tane. Ama L kabındaki aynı miktar suyu ise ısıtan ısıtıcı iki taneymiş. Zaten burada L'nin son sıcaklığı daha fazla olur normalde. Ama bizden eğer soruda son sıcaklıkların eşit olması bekleniyorsa o zaman arkadaşlar ısıtıcı miktarı bir tane olan K kabındaki suyu ısıtıcı miktarı iki tane mum olan L kabındaki sudan iki kat fazla süre ısıtacağız ki son sıcaklıkları eşit olabilsin arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. D şıkkı L kabı K kabından 4 kat daha uzun süre ısıtılırsa son sıcaklıkları aynı olabilir diyor. İfade yanlıştır arkadaşlar. Evet, 8. sorumuza geldik. 8. sorumuz yine bir tablo anlama ve sorusu. X, Y, Z maddeleri var. X, Y, Z maddelerinin ilk ve son sıcaklık değerleri verilmiştir. Bakın arkadaşlar, X maddesinin ilk sıcaklığı 10 derece, son sıcaklığı eksi 5 derece. Dolayısıyla burada X maddesinin arkadaşlar sıcaklığında bir azalma durumu söz konusu. Evet, artma durumu söz konusu arkadaşlar. Çünkü 10 derece, eksi 5 derece, bunu iyi düşüneceksiniz. X maddesinin ilk sıcaklığı 10 derece, son sıcaklığı eksi 5 derece. Y maddesinin arkadaşlar ilk sıcaklığı 60 derece, son sıcaklığı 45 derece. Z'nin ise arkadaşlar ilk sıcaklığı eksi 10 derece, son sıcaklığı arkadaşlar 30 derecedir diyor. Buna göre bu maddelerle ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi arkadaşlar doğrudur diyor. Şimdi A şıkkında X ısı almış diyor. Arkadaşlar X ısı alırsa sıcaklığını artırması gerekecek. Biz X'in ilk sıcaklığının 10 derece olduğunu, son sıcaklığının ise eksi 5 derece olduğunu buluyoruz. Burada ne oldu arkadaşlar? X maddesi sıcaklığını 15 derece azaltmıştır. Yani X'in ilk sıcaklığı 10, son sıcaklığı eksi 5 ise X ısı vermiştir. Ama A şıkkında X ısı almıştır diyor. Yanlış arkadaşlar. B şıkkında Y ısı vermiştir.
Evet, bence bu ifade doğru arkadaşlar. Neden doğru? Bakın çok dikkat edin. X sıcaklığı Y sıcaklığını 60 dereceden 45 dereceye düşürmüştür. Yani Y maddesinin sıcaklığı azalmıştır. Bir maddenin sıcaklığı ne zaman olur arkadaşlar? Isı verirse olur. Dolayısıyla cevabımız Bursa'nın B'sidir. C şıkkı Z ısı almıştır diyor. Yine yanlıştır arkadaşlar. Neden? Bakın Z eksi 10'dan eksi 30'a sıcaklığını azaltmıştır arkadaşlar. Eğer bunlar pozitif sayı olsaydı, yani birisi 10 derece, birisi 30 derece olsaydı o zaman sıcaklığını artırmış diyecektik. Ama Z maddesinin ilk sıcaklığı eksi 10, son sıcaklığı eksi 30 ise burada arkadaşlar madde ısı vermiştir diyeceğiz. Ama C şıkkında ısı almıştır diyor. Yanlış bir ifade kullanılmış. D şıkkında Z'nin sıcaklığı artmıştır diyor. Yanlış arkadaşlar. Çünkü eksi 10'dan eksi 30'a maddenin sıcaklığı azaltılmış olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B'sidir arkadaşlar. Evet, 9. sorumuza geldik arkadaşlar. Sıcaklıkları şekilde verilen özdeş KLM metal bloklarından önce K ve L birbirlerine dokundurulup, K ve L önce dokunduracakmış. K'nın sıcaklığı 45 derece, L'nin sıcaklığı 35 derece ve bunlar özdeşmiş arkadaşlar. Yani aynı büyüklüklere sahipler bunlar. K ve L birbirlerine dokundurulup sıcaklıklar dengeye geldiğinde ayrılıyor diyor. Şimdi arkadaşlar önce bir bulalım. K ve L birbirine dokunduğunda denge sıcaklığını nasıl bulacağız? İşte arkadaşlar şu 45 derece ile 35 dereceyi toplayacağız arkadaşlar. Topladığımızda ne oluyor arkadaşlar? 45 ile 35'i topladığımızda 80 derece oluyor. Evet, şuraya isterseniz yazayım sizin için. Arkadaşlar 45 derece ile 35 derece toplanacak. Evet, topladığımda kaç derece olacak arkadaşlar? 80 derece olacak. Burada iki tane madde olduğu için arkadaşlar 2'ye böleceğiz. 80'i 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar kaç çıkacak? 40 derece çıkmış olacak. Şimdi arkadaşlar en sonda ne olmuş oldu? En sonda, şimdi kırmızıyla yazıyorum. Dokunduktan sonra arkadaşlar birbirlerinden ayrılırken sıcaklıkları eşit olacak. Artık arkadaşlar K 40 derece olacak. L de 40 derece olacak. Yani arkadaşlar K maddesi 45 dereceden 40 dereceye düşmüş olacak. Sıcaklığını 5 derece azaltacak. L maddesi ise 35 dereceden 40 dereceye çıkacak. Yani 5 derece kazanmış olacak. Şimdi ise arkadaşlar sonra da diyor L ve M birbirlerine dokundurulup ayrılıyor diyor. L ve M. Yani şu iki madde. Bu sefer L'nin sıcaklığı 40 derece olacak arkadaşlar. M'nin sıcaklığı da biliyorsunuz 60 dereceymiş. Bunların ikisi birbirine dokundurulup ayrıldığında o zaman son sıcaklıkları nasıl olacak? Yine yaptığımız gibi arkadaşlar 40 ile 60 dereceyi toplayacağız arkadaşlar. Bu ikisinin toplamı biliyorsunuz 100 derece olacak. Ve biz bu 100 dereceyi yine iki madde olduğu için ikiye bölmek zorundayız. Dolayısıyla denge sıcaklığı, yani son sıcaklığını arkadaşlar kaç bulmuş olacağız?
Son sıcaklığını 50 bulmuş olacağız. Ortamca ısıca yalıtılmış olduğuna göre son durumda K ve M'nin sıcaklıkları kaç derece olur diyor arkadaşlar. K ve M'nin. Arkadaşlar K'nın son sıcaklığını kaç bulmuştuk biz? 40 derece bulmuştuk. O zaman şuraya yazalım arkadaşlar. K'nın son sıcaklığı arkadaşlar 40 derece oldu. Peki M'nin son sıcaklığı kaç derece oldu arkadaşlar? M'nin sıcaklığı artık 60 derece değil. M'nin son sıcaklığı da 50 derece oldu arkadaşlar. Dolayısıyla K'nın 40 derece ve M'nin 50 derecelik sıcaklığa sahip olduğu şık gördüğünüz gibi Adana'nın A'sında verilmiştir değerli öğrencilerimiz. Yani sıcaklığı farklı olan iki özdeş madde birbirine dokundurulduğunda iki sıcaklığı toplayıp ikiye böleceğiz arkadaşlar. Bu anlatılıyor. Evet, 10. sorumuza geldik arkadaşlar. 10. sorumuzda Buket oda sıcaklığındaki yani 25 derecelik bir sürahi su ile buzdolabından çıkardığı 4 derecelik suyu karıştırarak şu yorumları yapıyor. Yani burada bir karıştırma işlemi yapıyor Buket. Bir tane sürahide 25 derecelik su var. Bir tane de buzdolabından çıkarttığı 4 derecelik suyu karıştırıyor. Buna göre Buket'in yorumlarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Birinci ifade buzdolabındaki su sürahideki suya ısı verdi diyor. Yanlış arkadaşlar. Çünkü buzdolabından çıkartılan suyun sıcaklığı 4 derece. Arkadaşlar sürahideki suyun sıcaklığı 25 derece. Burada ısı alışverişi gerçekleşecekse ısı alışverişi biliyorsunuz sıcaklığı büyük maddeden sıcaklığı küçük maddeye doğru olurdu. Yani burada ısıyı veren madde 25 derecelik sürahideki su, ısıyı alan madde buzdolabından çıkartılan 4 derecelik su olacak. Birinci yargıda tam tersini söylemiş arkadaşlar. Buzdolabındaki su, sürahideki suya ısı verir diyor. Hayır arkadaşlar. Doğru cevap sürahideki su buzdolabından çıkarılan suya ısı verir olacaktı. Birinci yargı yanlış olduğu için bakın Adana'da, Ceyhan'da ve Denizli'de zaten birleri eledik. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa yalnız 3'tür. O zaman 2 de yanlışmış. Sürahideki sudan buzdolabındaki suya sıcaklık geçişi olur diyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir yanlışlık var. Bakın dikkat edin. Sürahideki sudan buzdolabındaki suya arkadaşlar sıcaklık geçişi olmaz. Isı geçişi olur. Burada çok güzel bir sizi tongaya düşürmek için bir ifade kullanılmış. Bir madde bir maddeye evet ısı verirse sıcaklık değişimi gerçekleşir. Dolayısıyla burada sürahideki sudan buzdolabındaki suya bir geçiş olur. Ama bu geçiş olan madde sıcaklıkla ifade edilmez, ısıyla ifade edilir. Çünkü ısı bir enerji olduğu için alınıp verilir ama sıcaklık bir ölçüm olduğu için alınıp verilmez. Zaten ısı alınınca maddenin sıcaklığı artacak, ısı kaybedilince maddenin sıcaklığı azalacaktı arkadaşlar.
Üçüncü ifademiz doğru. Neden? Çünkü yalnız 3 oldu zaten. Son durumda karışımın sıcaklığı sürahideki suyun sıcaklığından daha düşük olur diyor. Evet, karışımın sıcaklığı arkadaşlar büyük, büyük sıcaklıktan daha küçük olur. Küçük sıcaklıktan ise arkadaşlar daha büyük olur. Bunu da unutmayın. Yani karışımın sıcaklığı, karışım suyunun sıcaklığı 4 dereceden büyük olur. Yani buzdolabından çıkartılan suyun sıcaklığı olan 4 dereceden büyük olur. Sürahideki suyun sıcaklığı olan 25 dereceden küçük olur. Zaten burada son durumda karışımın sıcaklığı sürahideki suyun sıcaklığından daha düşük olur diyor. Doğru. Hatta buzdolabındaki suyun da sıcaklığından daha büyük olur da diyebilirdi arkadaşlar bence. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız 3, Bursa'nın B'si. Evet arkadaşlar, kazanım testimizin son sorusuyla karşınızdayız. 11. soru. İçerisinde farklı miktarda ve 30 derecede zeytinyağı bulunan kaplar, bakın birinde K kabında 200 ml zeytinyağı, L kabında 400 ml zeytinyağı, M kabında 800 ml zeytinyağı var. Arkadaşlar özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Bunu şöyle gösterebilirsiniz. Bakın doğalgazın ikinci ayarı, doğalgazın ikinci ayarı, doğalgazın ikinci ayarı. Bakın biri ikinci ayarda, biri birinci, biri üçüncü ayarda değil arkadaşlar. Birisinde 200 mililitrelik yağ var, birisinde 400 mililitrelik yağ var. M'de ise 800 mililitrelik yağ var arkadaşlar. Her bir kaptaki sıvının sıcaklığını 60 dereceye getirmek için gereken ısıtma süresi arasındaki ilişkiyi soruyor arkadaşlar. Yani diyor ki bakın buradaki sıcaklık 30'ar dereceymiş. Yani bütün kaplardaki zeytinyağların sıcaklıkları, bakın yuvarlak içine alıyorum sizin için, 30'ar dereceymiş. Diyor ki bu 30'ar dereceyi 60 dereceye çıkartmak için hangisinde fazla zaman geçer diyor. Tabii ki arkadaşlar bakın kütlesi 200 mililitre olan zeytinyağı kütlece daha düşük olduğu için, yani çaydanlıktaki suyun çok az olduğunu düşünün. Daha kısa sürede kaynar. Çaydanlıktaki fazla olan su ise daha geç sürede kaynar arkadaşlar. Dolayısıyla K kabındaki 200 mililitrelik su sıcaklığını 30'dan 60 dereceye daha çabuk getirir. Daha çabuk getirmek daha kısa sürede getirmek demek. M kabındaki 800 mililitre zeytinyağı bulunan M kabındaki suyun sıcaklığı ise 30 dereceden 60 dereceye gelmesi için çok süre geçmesi lazım. Çünkü madde miktarı çoksa arkadaşlar burada zaman çok geçecektir. O zaman en büyük zaman arkadaşlar kimde olacaktır? M'de olacaktır. Daha sonra arkadaşlar M'den sonra L'de olacaktır. L'den sonra da arkadaşlar K'da olacaktır. Neden? Çünkü burada M'nin kütlesi 800 mililitre en fazla, K'nın ise 200 mililitre en az. Dolayısıyla bu ifade hangi şıkta var?
Evet, Denizli'nin D'sinde var arkadaşlar, görüyorsunuz. TM yani M için geçen zaman büyüktür TL'den, yani L için geçen zamandan. O da büyüktür TK'dan, yani K için geçen zamandan. Yani K için geçen süre çok kısa olacak. Neden? Miktar en az olduğu için sıcaklığını 30'dan 60 dereceye daha küçük zaman diliminde, daha kısa sürede getirmiş olacak arkadaşlar. Böylelikle kazanım testimizi tamamlamış olduk. Değerli öğrencilerimiz, 5. sınıf öğrencilerimizi kanalımızda desteklemeye devam edeceğiz. Hepinizi İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalındaki videoları izlemeye davet ediyorum. Videoları izledikten sonra yorumlar yapabilirsiniz. Öneri ve görüşler ileri sürebilirsiniz. Ben yine bu videonun açıklamalar kısmına buradaki çözüm PDF'sini de atacağım. Oradan da siz tekrar indirebilirsiniz. Artı eksilere koyduğumuz işaretlemelerimizi tekrarlayabilirsiniz. Hepinize yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hepinizle yeni bir videoya erişinceye kadar, görüşünceye kadar hepinize mutlu huzurlu günler dilerim. Değerli öğrencilerim, hoşça kalın.